Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Arkadaşlarımız Ümit ve Oğuz'la beraber CS oyunumuza devam ediyoruz. Evet beyler, hadi bakalım.
Haydi hoş geldiniz gençler. Hadi başlayalım.
Antrenman mı yapıyoruz? Scar'ı bir deneyesim var ya. Seviyorum ben bu Scar'ı. Ulan önüme ne geçiyorsun? Lan ne çabuk doldu antrenman süresi. Abi yine antrenörüz başladık. Başlangıcı iyi yapamayacağız abi, ben size söyleyeyim bak.
Abi fena olmaz.
Yapacağız.
Tamam.
Yapacağız.
Ne yapalım bak, hemen karar verin.
Long, long bomba.
Long mu? Bomba.
En kolay long.
Tamam hadi olsun.
En kolay long. Bomba al.
Tamam, bomba elimde zaten hadi. Eğer bu adam da oraya giderse ben gelmeyeceğim, ben short'a döneceğim. O da oraya gidiyor.
Gel gel. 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 Aynı anda atmayın bari. Bekleyin. Biri atıyorsa.
Abi bu adam oradan girmeyecek ki ya.
3 dakika sonra atın.
Bak. B'ye gittiler. Arkadan basacağım ben.
Short short.
Ben öldüremedim. Kavruk öldürdü bak. Nerede?
Hepsi A.
A'ya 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 doluş doluş doluş.
Nasıl A ya?
Hı. Neydi buradayım?
Ha şöyle ya.
Güzel güzel güzel.
Güzel oldu bak.
Evet bak. Bismillah dedik, iyi başladık.
B yapalım mı? B yapalım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Hemen alt tünelden yukarı çıkıyoruz hemen.
Yes.
O zaman bomba almamız lazım. Bomba atmayı lazım oraya.
Yanıcı bomba var bende bak. Yanıcı bomba var bende.
Yanıcı bombaya geç.
Ben o normal bomba alamıyorum işte.
Normal bomba al.
O zaman ben B'ye gidiyorum, siz oradan doğru giriş yapın hemen.
Ben aldım normal bombayı. Ben aldım normal bombayı.
Tamam, giriş yapın, ben B'yi yakıyorum şu anda, tamam mı? 1, 2, 3.
Kendi base'inde ben öldüm.
Lan geri gelseniz. Bu nereye gidiyor bu ya? Bu nereye gidiyor abi?
AWP var, öldürsene abi.
Long.
Long'dan mı geliyorlar?
Aha, aha. Flash at oraya. Dikkat et önüyle. Sağ. Uzaktan işe yaramaz.
Kaç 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 kaç. Öyle yaklaş, öyle yaklaş. Kıyıdan kıyıdan yaklaş.
Ya, yerden iyi silah al.
Hepsi iyiydi ondan.
Kanki o pompalı uzaktan vurmuyor. Haberin olsun.
Vuruyor vuruyor, can alıyor, sen merak etme. Şimdi ne yapıyoruz bana söyleyin hemen. Ortadan dalıyorum. Bak flaşı atar atmaz girin.
Hadi tamam.
Flaşı gönderir göndermez girin.
Yani
1, 2, 3. Devam.
Adamlar buradan gelecekler birader.
Bir tanesi tünelde.
Gel gel, bomba düştü gel.
Tünelde.
Aldım. Nerede?
Helal. Başka yok, görmedim. Ben görmedim yani.
Tünel. Tünel.
Bomba burada, adam var.
Tünelde lan tünel. Sessiz. Oğlum herif arkanızdan gelecek herif.
Ben bakıyorum oğlum arkaya.
Hmm. Ümit. Sen bombaya doğru gitsen daha iyi değil mi?
Yes.
Bomba zaten şeyin içinde, longun içinde.
Hayır.
Değil mi? Ben mi yanlış gördüm?
Helal.
Evet.
Bombayı bilmiyorum nerede de.
Tamam, aldı onu, aldı onu. İki kişi kaldılar. Ümit canın çok az. Adamlara info geç bari.
Hayır o.
Oyalasa yeterdin.
Tamam tamam tamam. Güzel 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 güzel.
Ama oyaladık zaten.
Güzel. Evet, fikri olan hemen söylesin abi. Fikri olan söylesin hemen.
Yok.
Ben B'ye gidiyorum. Alt tünel.
Hadi gidelim.
Tamam.
Geliyorum peşinden.
Bombayı aldım elime. Ben de geliyorum.
Al.
Önce flash atayım ama önce.
Ben de hiç ne kalkan var ne bomba.
Bekle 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 bekle.
İçeri tünele. At at, acele etme, acele etme. Adamlar gelirse at. At.
At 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 at.
Nereden vurdu beni ya?
Kal orada, kal orada.
Gökhan bu sisi buraya niye atarsın ki?
Ben atmadım sisi.
B'yi kim attı, sen mi attı?
Hayır.
Ortaya. Tam adamları göreceğim. Sis attı, adam görünmüyor ya.
Ümit nerede vuruldu?
O şey pencere altında.
Nerede o?
Önü de. Helal lan.
Patlayacak kaç.
Kaç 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 kaç. Bırak.
Onu da alaydım iyiydi be.
Ölmeyecekti ne güzel.
Onu da alaydım iyiydi be.
Ölmeyecekti ne güzel.
Tamam, sorun yok ya.
Sorun yok. Silah yok.
Tamam. Ben mecbur şey aldım. Tabanca aldım. Lonka gidiyorum. Lonka gitmek değil de. Lonka. Ben Lonka gideyim.
Ayımı takip edeceğim. Ayımı takip edeceğim ben. Onun silahı da ölsün de silahını alayım.
Long'a gelin lan.
Short dedi. Sağda da var biri galiba.
Aha.
Long'da bekliyormuş bak. Kapının arkasında bekliyor Long'da. Oğuz. Long'dan gelecek.
Hı. Long'dan gelecek de silah yok kanka.
Tamam, tabancayla idare et ya. Güzel. Onun silahını alabilecek mi? Ümit yetiş, Ümit'e yardım et şeye. Oğuz'a. Sıkıştı orada.
Ümit 2 dakika önce gelseydi iyi şu an.
Lan oğlum kendi adamımıza niye bomba atıyorsun? Eyvah ya.
Hayır adam. Hayır, o adam olsaydı patlayacaktı.
Long.
Sen Oğuz B'ye git. Elimde silah var.
Ben alt tüneli yakacağım.
Yerdeki silah kim attı ya?
Alt tüneli.
Yerdeki silah kimi? Yerdeki silah kimi?
Daha birisi silah atıyormuş. Alacak mı? Ben alayım mı?
Aldım.
Aldım ben.
Aldım aldım. Aldı mı? B'ye gittim hadi. Mid'den geliyorlar galiba ama.
Lan. Atma oğlum, atma. Lan bana ne sıkıyorsun? Manyak.
Birden çıktı karşıma.
Saklanmış duvar arasına ya. Duvarın arkasında.
Hangi duvarı arkasında?
İşaret koydular bak.
Ben göremiyorum şu an orayı.
Bekleyin ha.
Arabanın olduğu yerde. Araba arkaya bak. Güzel. Bir tane de orada var. Harikasınız, harikasınız, harikasınız.
Adamlar ekoydu. B dikkat.
B'ye mi? Ben gidiyorum B'ye.
Yes.
Olur.
Tamam B'ye. Yanıcı bomba atacağım içeri. Girmeyin bak ha.
Yanıcı bombayı mı? Hemen atma o zaman. Bir bekle, adamların çıkacak vakti olsun.
Bekle. Bombayı atayım ben.
Attın mı?
Attım. Var mıydı biri?
Vardı.
Flash atıyorum.
Flash attım, gir.
Gir.
Burada. Bekle, oraya flash atıyorum. Gir.
Gitme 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 gitme. Hayır.
Sisi atan ben değilmişim demek ki.
Ben de değilim.
Onu şimdi ben attım. Aha bomba da yürü yürü.
Aa, yukarıda. Köprü üstünde yukarıda. Yukarıda yukarıda. Aynen orada.
Yürü yürü geçtiler yürü.
Orada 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 orada. Helal.
Neydi buna be?
Ben bu nereye düşürdüm lan?
Beyler. Flashlar elimde.
Ha.
Ortadan
Lan silah.
Abi,
dümdüz. Ortadan dümdüz. Ha, peş peşe flash atacağım bak yukarıya.
AWP'yi aldım.
Peş peşe. 1, 2, 3. Gir.
At.
Gir. Arkandayım. Devam devam. B'ye gittiler.
B, B, B.
Allah canını almasın AWP kere.
Nerede vuruldun?
Mid'de. Bizden tarafı da oradan dedi. Benim şuraya bir şey koymam lazım.
Arabada.
Ah be, görmedim oradakini ya. Oradakini görmedim. Gerçekten görmedim ama. Yalan yok yani bende.
Gökhan B'ye gitsen üstten.
Tamam. Tüneli yakayım ben önce.
Oğuz ben gel. Oğuz ben de gel.
Nerede sen?
Long. Bomba at.
Silah yok.
Dön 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 gel.
Ah be,
Nereye dönüyor?
Ah,
tünelde tünelde. Alt tünele geliyor.
tüneldeler gel.
Alt tünele geliyor. Tamam, vurdular vurdular. Öbürünü de vurdu. Öbürünü de vurdu. Güzel. B'ye yardıma git.
نیومدن علی.
Nerede öldüler bizimkiler ya?
Tünel içinde. Dur ben önüydü önüydü adam.
Dur köşe köşe.
Ses var. Soluydu.
Tamam harikasın.
Silah silah.
Silah alalım.
Bende gene silah kalmadı.
Al al al.
Neyse para gelecek şimdi ya.
Al para al.
Ne lan?
Al.
Atlayayım mı?
Hı.
Oğlum ben bunu kullanamıyorum ki ya.
O zaman ver bana onu.
Tamam tamam sorun yok, tamam hadi.
Al al al.
Neyi bulamayız sen? Koltuğu ver bana.
Tamam verdim.
Lan arka lonka kim gidiyor oğlum?
Tamam. Atıyorum Ümit.
Al.
Lan herif buradaymış.
Nerede?
Hepsi shortta A'da. Hepsi A'da. Bir de orada, bir de orada. Devam et, öbürü de köşede. Lan. Lan öbür adam ne oldu?
Ver.
Üçünü de vurmuşsunuz oğlum, tamam işte.
Bof tamam.
Hepsini vurdum.
Bof tamam. Adamsa işler
O adam short'tan gelecek, short'tan gelecek, short'tan gelecek Ümit. Karşıdan long'tan geldi la herif. Oh be, Scar'a kavuştum ha. Long B'ye mi gideyim?
Ne? Lan şu uşak ne çok konuştu be.
Ben onları duymuyorum bile ya. Engelli bende herhalde. Ben B'ye gidiyorum. Bende Scar var.
Git. Ben de long gidiyorum. B'deler mi?
Hı hı.
Destek.
Geldim.
B, B. Sis at, flash atacağım.
Kasanın arkasındaydı şurada.
Gökhan hala kasanın arkasında.
Silah isteyen var mı? Evet. Bir long döşeyelim.
Hadi.
Scar var yalnız benim elimde. Ben o yüzden geride durmam lazım.
Tamam. Longa gitsin.
Oğlum herkes nereye gidiyor? Üçümüz, dördümüz birden burada ne işimiz var ya? B'yi boş bıraktık. Bak B'yi boş bıraktık B'yi.
Short nerede?
Lan Long'da kutunun içindeymiş. Tünelin içinde kutuda.
Long'dan mı geliyor?
Kutunun içinde bekliyormuş orada. Pusmuş. Ne şöyle ya. Orada.
Nereden vurdu beni ya?
Kapıdan dışarıdan.
Adama yardım et git. Gökhan. Soluydu önü de.
Ya Ümit bir sus say. Bu da ölecek. İçime doğdu.
Bomba burada. 20 saniye kaldı.
Şurada
Bombayı alacak gidecek şimdi adam. Lak diye vuracak.
Alsa da vurmaya yetişemeyecek. Herhalde.
yetişemez. Patladı.
Hadi bakayım. Olan gene benim skara oldu be.
El bitti.
10 kişi vurmuşum ya yine.
Vallahi 10 kişi vurmuşsun lan.
Bu ne lan?
Ben 3 kişi vurmuşum. Nasıl olmuş o iş?
Tamam şimdi ne yapıyoruz söyleyin. Long mu? B mi? Yoksa aşağıdan mı?
Fark etmez. Fark etmez.
Çoğunluk buradaysa long gidelim o zaman.
Boş long. Long.
Ah bir de beni koşarken engellemesiz. Mal gibi gidiyoruz peş peşe.
Burada biri.
Oğlum hepsini bu herif vurdu.
Ben hiç alamadım mı?
Oğlum hepsini bu herif vurdu. Nasıl oluyor bu iş lan? Beşini de bu vurdu.
Biz canını alıyoruz, o vuruyor.
O ne lan? Evet. Söyleyin Ümit.
Değil mi? Benim B gidesim geldi.
B mi? Oğlum. İyi hadi B.
Adam prof oynuyor.
B'de bizi gebertirler ha.
Bomba yok bende, var mı?
Nereden vurdu?
Bir daha vardı.
Tünel tünel tünel. Tu. İki kişi var tünelde. Yukarı yardıma.
Hallettik ama. Sana şey aldım. Ümit.
AK mi?
Bir dakika. Neredesin sen? Buraya atıverdim bak.
Yok lan onu ne yapayım ben?
علی کلیپ قبلی رو در آوردم و انقدر
Bom.
Ne tarafa?
5 تا kill، اصلا kill چهارم cheat، kill چهارم اصلا توی smoke CT بودم، پرام ریخت.
Ortadan, ortadan, ortadan. Short'tan doğru devam edin. Biriniz şeyi tutsun, long'u tutsun.
که من شورت.
Bir Ami oradan gidiyorsa ben de oradan gideyim bari. Ölecek ama çocuk.
Ortada iki kişi var. Lan oğlum. Hani short dediyiz.
Geldim.
Ümit.
Yes.
Ne iş yapıyorsun orada oğlum? Yatıya gelmiş diyor ya.
Ben bombayı kurmaya gidiyorum.
İki kişi vurdum kanka.
Ya otururken burada öyle.
Ölmedim daha.
Güzel.
Aldık aldık, güzel. Ne oldu lan? Çabuk bitti bu.
Niye?
Adam sana ne söyledi lan? Volkan da seni ayrı. Aman.
Neydi olay? Ölünce mi öyle diyormuş?
Ne verdi bana şimdi bu?
La bırak küfür edeni.